Herkese selamlar. Mortaş Wrestling YouTube kanalına hoş geldiniz. SummerSlam'in artık son partındayız. SummerSlam'in main eventinde eski ağır siklet şampiyonu AJ Styles ve eski ağır siklet şampiyonu Drew McIntyre Money in the Bank çantasını kullanıp ağır siklet şampiyonluğunu kazanan Bobby Lashley'e karşı bir Triple Threat Iron Man maçında karşılaşacaklar. 10 dakikalık bir süremiz olacak maçta. Bu 10 dakika boyunca rakiplerini en çok pinleyen kişi 10 dakikanın sonunda yeni Dünya Ağır Siklet şampiyonumuz olacak. O zaman artık SummerSlam'in main eventine geçelim. İlk önce The Phenomenal One AJ Styles geliyor.
Gentlemen, we are about to experience something phenomenal.
Bullet Club'ın lideri.
Here's a man who can do it all and has done it all in short order here at WWE. May be the greatest in-ring competitor of this generation.
Phenomenal One AJ Styles bu sezonki ilk ağır siklet şampiyonumuz ringe geliyor. AJ Styles, Phenomenal One taraftarları selamlıyor. Kemerini geri kazanmak istiyor AJ Styles. Drew McIntyre'a kemerini kaybetmişti. Ardından maç biter bitmez Bobby Lashley gelip Money in the Bank çantasını Drew McIntyre'a karşı kullanmıştı ve kemeri 1 dakikalık bir rekor sürede ondan kazandı. İki eski şampiyon var elimizde o yüzden ve evet, Drew McIntyre kemerini haksız bir şekilde kaybettiğini düşünen Drew McIntyre
The Scottish Warrior is ready for battle.
ringe geliyor.
Brandishing that
İskoç savaşçı, İskoç güreşçi
This is a man who fought his way all the way to the top of WWE.
normal bir maçta kaybetmedi kemerini. Money in the Bank çantasını kullandı Bobby Lashley dediğim gibi. AJ Styles'ı 20 dakikalık bir savaşın ardından yorgun düşmüş, hatta belki sakatlıkları varken Bobby Lashley koşarak geldi ve Drew McIntyre'ın üzerine çantasını kullandı. Drew McIntyre intikam için geliyor bugün. İntikamını almak için geliyor.
İskoç güreşçi sizi duyamıyorum diyor taraftarlara. Ayağa kaldırdı taraftarları. Kendisine güveniyor. Broken Dreams şarkısıyla İskoç güreşçi Drew McIntyre kemerini geri kazanmak için hazır. İkisinin de aslında AJ Styles'a ortak hedefi Bobby Lashley. Money in the Bank ile şampiyon olan Bobby Lashley yeni ağır siklet şampiyonu olmuştu.
Oh, this man here is simply looking to cause some hurt. We are about to conduct a little business with the Almighty.
Almighty yuhalamalarla karşılaşıyordu olarak. Ama hiç kulak asmıyor Bobby Lashley. Ağır siklet şampiyonu Almighty Bobby Lashley. Dım bım bım. Şampiyon da artık ringde, dediğim gibi 10 dakikalık bir Iron Man maçı. Maç 10 dakikalık bir sürenin sonunda tamamlanacak. Ve rakiplerini en çok pinlemiş olan kişi kemerle ayrılacak bu arenadan. Yani ne olursa olsun maç 10 dakikadan kısa sürede bitmeyecek. Tabii şöyle bir durum da var. Bu maç beraberlikle son bulabilir. O takdirde bu maçın rövanşını ilk SmackDown'da izleyeceğimize emin olabilirsiniz.
Looking at the champion, I guarantee there is no
Beraberlikle sonlanması halinde, temiz bir son bulmadığı halde
leaving this match with the title around his waist.
bu maçın başka bir stipulation, yani başka bir kurallarla ilk SmackDown'da önümüzdeki hafta
Time to weigh in the competition as the heavyweight championship on the line in this test of will and endurance Iron Man match with AJ Styles, Drew McIntyre, Bobby Lashley.
tekrarlanacak ve sağ üstte görüyorsunuz 10 dakikalık süremiz başladı. AJ Styles ile Drew McIntyre gene birbirleriyle kavgaya tutuştular.
The champion is at an incredible disadvantage tonight. Not only having to deal with multiple superstars, but also needs to earn a fall before the time expires.
Bobby Lashley gene fırsatçılığını konuşturuyor. Bir dropkick AJ Styles'dan.
Not necessarily, Saxton. The clock could be a title holder's friend.
Rakibini, şampiyonu kaldırdı AJ Styles.
Title can't change hands on a tie, so a defensive game plan from the champ can be beneficial.
Sırtına aldı. Bir neckbreaker.
Brainbuster!
AJ Styles Drew McIntyre'ı da kaldırdı şimdi.
Stop.
Cüssesine rağmen çok güçlü bir isim Reverse DDT.
End of the road. Look Look at him. Pride and poise personified.
Bir de düz DDT AJ Styles'dan Bobby Lashley'i de yere sermeyi başardı.
Corey, there are so many variables in a triple threat. Do you think it possible to execute any sort of strategy? Oh, everybody's got a plan until they get cinching in the Hurt Lock.
Eski şampiyon. Şimdi Hurt Lock'ı kilitledi Bobby Lashley ama Drew McIntyre tabii ki hızlı davranıp AJ Styles'ı kurtarıyor.
He's slowing his opponent down.
Yardımseverliğinden değil, Bobby Lashley'nin 1-0 öne geçmesini istemiyor rakiplerine karşı, kendisine karşı.
Oh, McIntyre. Belly to belly. And that's what we call the tree of woe position, folks.
Şimdi Bobby Lashley şampiyon kendisini ringin dışına attı. İki challenger ringdeler. İlk bir dakikayı da sonlandırdık.
It's got that boot right up against his face. Come on.
8,5 dakikalık bir süre var önümüzde. Claymore. Claymore için geliyor Drew McIntyre. Bobby Lashley yalnız kendisine geliyor. Hızlı olması lazım Drew McIntyre'ın.
Claymore.
Bir pin denemesi. Bobby Lashley kendisine geldi.
And he breaks up the count.
Bir olduğu gibi ilk pin denemesini engelledi maçtaki.
Definitely not where you want to be right now. Just carried like a ragdoll here.
Burada bir puan almaya çok yaklaşmıştı Drew McIntyre. Fırlattı attı AJ Styles'ın üstüne Drew McIntyre şampiyon Bobby Lashley'i gücünü bir kez daha gösteriyor.
Stomping.
Bir powerbomb.
WWE Universe is pouring more fuel
AJ Styles şovunu yapacak bir fırsat olarak gördü bunu ama yanıldı.
Styles has no control here. Drew exhibiting all his power and force.
Şimdi AJ Styles. Bir backbreaker.
Just a debilitating neckbreaker.
Bir de neckbreaker. Drew McIntyre şimdi kendisini dışarı atıyor.
Attitude.
AJ Styles burada ilk puanı kazanan kişi olabilir ama Drew McIntyre ayaklandı.
Getting out done now. He's heading back to the ring.
Phenomenal forearm başarılı.
I see a new champ.
Ama Drew McIntyre tabii ki bu pinlemeye izin vermeyecek. Güreşlerin en zorlandığı konu da bu olacak. Bu birebir bir maç değil. Bu her şeyi değiştiriyor.
Look at a counter. A counter by Styles.
7 dakikalık bir süre kaldı neredeyse geriye. Henüz pin yok. Bir DDT. Drew McIntyre'ın kaşını açmayı başardı AJ Styles.
Challenger's looking shaken.
Hurt Lock mı dedim? Hayır. Slam.
Ooh, stinging kick. Will it be?
Şimdi bir pin denemesi, Drew McIntyre fark etmedi bunu. Şimdi koşup hemen bozuyor.
Let's keep fighting.
Maçın ilk puanı hala gelmedi. Bir spear yalnız. Bir spear Bobby Lashley'den. AJ Styles hala ayakta olduğu için pin denemedi Bobby Lashley. Ama şimdi face first ilk puanı getirebilir şampiyona.
I think the champ's got it.
Drew McIntyre ayağa yeni kalkıyor.
Hangs on a And look at the disbelief on the face of the champion.
Hayır. Hayır. İlk puan gelmedi. İlk puan gelmedi. Şimdi bir headbutt deneyecekti Drew McIntyre.
They both know what's at stake. Neither competitor is going to lose easy here.
Bobby Lashley çok hızlı.
Lashley's not words.
İplere yolladı Drew McIntyre'da.
He does not allow anyone to get up after
Claymore.
Good night.
AJ Styles kendisine geldi yalnız. Bu pini bozuyor AJ Styles. 6 dakikalık bir süre kaldı. İsimler hala birbirlerinin pinlemesine izin vermiyorlar.
At this juncture, you have to wonder if these superstars can keep up this Being taken into the deep waters now.
Dediğim gibi bu maç beraberlikle sonlandığı takdirde SmackDown'da önümüzdeki günlerde rövanşını izleriz. Ama belki de beraberlikle sonlanmayacak. İlk 4 dakikası tamamlandı maçın. Drew McIntyre dışarıda. AJ Styles
You've put in the work, now it's time to capitalize.
Phenomenal Forearm için bir kez daha hazırlanıyor. AJ Styles başarılı. Burada ilk puanı alacak mı AJ Styles? Şampiyon Bobby Lashley pinlemeyi deniyor. AJ Styles 1-0 öne geçiyor rakiplerine karşı. AJ Styles 1, Bobby Lashley 0, Drew McIntyre 0. Maçın neredeyse yarısı sonlandı. 5,5 dakikalık bir süre var. AJ Styles büyük bir avantaja sahip artık.
Can't prepare your face for that.
Bobby Lashley.
Start counting, Saxton. 1,
Bobby Lashley.
3.
Güç gösterisi Bobby Lashley'den Drew McIntyre'a bir suplex.
Rotating vertical suplex.
AJ Styles dediğim gibi 1-0 önde rakiplerine karşı büyük bir avantaja sahip. Şimdi Bobby Lashley de kendisini dışarı attı. AJ Styles bir de reverse DDT. Burada Drew McIntyre'ı da pinleyebilirse çok büyük bir avantaja sahip olacak AJ Styles. Ama bunu kaçırıyor. Maçı belki de noktalayacak bir hareket olabilirdi. Şimdi yalnız AJ Styles rope break yok mu maçta? Drew McIntyre pes ettirmeye çalışıyor. Drew McIntyre kilitten kurtulmayı başardı. AJ Styles karşılıklı reversal'lar. 4,5 dakika kaldı. Drew McIntyre ve Bobby Lashley'den birinin pin yapması lazım en az bu maçın beraberlikle sonuçlanması için. Aksi takdirde AJ Styles 1-0 önde olan AJ Styles yeni şampiyonumuz olacak. Ringin en sert yerine bir suplex Bobby Lashley'den. Bir spine buster şimdi de. AJ Styles kendisine gelmeye çalışıyor. Bobby Lashley ve Drew McIntyre birbiriyle uğraşırken
Now this is just a ruthless attack. Such aggression.
şimdi Drew McIntyre'dan bir reversal. AJ Styles da olay mahalline yaklaşıyor diyebiliriz. Şimdi Drew McIntyre'ı sersemletmeyi başardı beraber Bobby Lashley ve AJ Styles. 3 süperstar da ringe dönüyorlar.
And his eyes are piercing through the opposition now.
AJ Styles burada büyük bir fırsata sahip. Phenomenal Forearm bir kez daha. Drew McIntyre kendisine yeni geliyor.
Son anda yakalamayı başardı pini.
Golly, that sounded.
Drew McIntyre birkaç saniye daha geç kalsa bu maç noktalanabilirdi ama burada Drew McIntyre sersemlemiş bir vaziyette.
Lashley danger now.
AJ Styles'ın 1-0'lık üstünlüğü devam ediyor.
There's return fire on AJ.
Farkı 2'ye çıkaramadı ama. Şimdi bir suplex. Maçın son 3 dakikası.
I mean,
AJ Styles şampiyon mu olacak yoksa beraberlikle mi bitecek? Yoksa 3 dakikada birden fazla pin göreceğiz ve
and Lashley shrugs off any of his own the attack. Yeah, somehow Lashley still has some gas in the tank into the match.
başka bir isim şampiyonlukla ayrılmayı başaracak mı? Süreye karşı savaşıyor artık isimler. AJ Styles'ın da kaşı açıldı bu arada.
Is bleeding.
Drew McIntyre ringe döndü.
Check out this power.
Şimdi Bobby Lashley burada face first'ü yaptı ama Drew McIntyre orada.
Another one.
Yalnız Drew McIntyre'a da bir face first gelecek.
Check out this face championship level move.
Aynen öyle. Bobby Lashley ilk puanını almak için.
A kick out by the challenger, keeping the championship dream alive.
Drew McIntyre.
The champion's shock is palpable.
Drew McIntyre pini vermedi. Bir yandan AJ Styles da kurtarmış oluyor tabi.
And for all of Lashley's power, for all of his
Bir face first daha mı? Hayır, bir powerbomb.
deliver the final nail there.
Drop kick'i kaçırdı AJ Styles. Son 2 dakika.
Cinching in the Hurt Lock.
Hurt Lock. AJ Styles'ı kilitledi. Bobby Lashley pinliyor.
Tap out.
Hem de AJ Styles'dan aldı puanı 1-1. Drew McIntyre 0.
The win!
İnanılmaz stratejik bir hamle. Hakem çok yavaş kaldı. Bobby Lashley.
And the champion.
Bobby Lashley 10 saniyede 2 puan alıyor. 2 puana geldi Bobby Lashley.
Oh,
Bobby Lashley 2, AJ Styles 1, Drew McIntyre 0.
to gain this
AJ Styles şimdi DDT.
AJ's side just yet. But Styles still has to do more to get this fully in his.
AJ Styles maçı kazandım derken birden geri düştü.
Oh, pump gutbuster.
Son 1 dakika. AJ Styles eğer bir pin yaparsa Bobby Lashley ve AJ Styles berabere kalacak ve ikisi arasında bir birebir maç izleyeceğiz önümüzdeki SmackDown kemer için. Lakin son bir dakikada AJ Styles pinfall yapamazsa Bobby Lashley temiz bir sonla şampiyonluğunu korumuş olacak.
It's a neck breaker.
AJ Styles hazırlanıyor ama Drew McIntyre da geldi.
Is deafening, and he's asking for more.
Phenomenal forearm başarılı ama Drew McIntyre
Love it. Oh, and he breaks up the
bu işi bozmak için orada son 30 saniye. AJ Styles.
locked in.
Son 30 saniyedeyiz. Drew McIntyre pes ettirirse AJ Styles beraberliği yakalayacağız.
Yeah, he can't afford to be down a fall. Hang on.
AJ Styles burada pes ettirebilecek mi? Hayır. Son 20 saniye. Artık işi imkansız gibi AJ Styles'ın. Drew McIntyre'ın işi zaten bitti diyebiliriz.
Bobby Lashley burada kemerle ayrılmaya çok yakın. AJ Styles büyük bir şansı tepmiş oluyor.
And Lashley gets
Son 4, 3, 2, 1. Claymore hiçbir şeyi değiştirmeyecek. Bobby Lashley 2-1 rakiplerini yenmeyi başarıyor.
To their legacy. These superstars endure many, many pitfalls, and look at tell the tale of what was one of the best while.
İnanılmaz bir maç izledik. İnanılmaz. Spear'lar, Claymore'lar, Phenomenal Forearm'lar.
Here's another look.
Bu Claymore, bu Phenomenal Forearm bir puan yakalamıştı. Drew McIntyre burada pes etmedi. İnanılmaz bir maç. Bobby Lashley Money in the Bank'le kazandığı kemeri şansa kazanmadığını herkese gösteriyor. Ve hala ağır siklet şampiyonumuz Bobby Lashley.
Into this Iron Man match, it takes a lot of stamina to outlast the opposition in a match like this.
Böylece SummerSlam'i noktalıyoruz.
I cannot even imagine how anyone would feel after a match like that.
Önümüzdeki pay-per-view WWE için Royal Rumble. Videoları takip etmeye devam edin.
A triple
Videoyu beğendiyseniz kanala abone olmayı ve like atmayı da unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. İzleyen herkese çok teşekkür ediyorum.